Gösterdiğim harita bir dünya haritasıdır. Bu dünya haritasından bakılırsak bak burası Çin, burası Hindistan, burası bizim ülkemiz. Unutmayacağız bunu, hayat bilgisi dersinde de öğreniyoruz. Burası. Şimdi önce kıtaları öğreneceğiz. Ana karalar şöyle burada yazıyor. Okuyun. Dur burada. Okumadıysanız bir daha çevirin. Oraya bakın ve durdurun, durdurun bir daha gelip. Şimdi onu bırak bırak. Şimdi kıtaların adlarını öğreneceğiz. Kuzey Amerika bu kıta. Burası Güney Amerika. Hepsinin birleşimi ve bazıları buna Amerika kıtası diyor. Bizim Amerika ülkesi de burası, karıştırma. O yüzden buna A B D, U S A gibi adlar da var. Burası Afrika kıtası. En çok fazla çölle kaplı kıtadır. Kıtadır. Çoğunluğu kıta. yüzde altmışı kıta yani. Burası Okyanusya'nın Avustralya yeri. En büyük adası burası. Dünyanın en büyük adası burasıdır. Bir sürü adadan oluşur. Ve bayağı vardır gerçekten. Şurada ekvator çizgisi var. Evet, ekvator diye bir yer var işte. Orası dünyanın sıfır noktası. Sıfır olduğu nokta. Hatta, hatta o çizgiden geçen Güney Amerika'da Ekvator adlı ülke de var. Oradan aklınıza getirirsiniz artık. Burası Asya kıtası. Avrupa ile bitişik, iki kıtayla birleşik tek kıtadır. Burası soğuk ve soğuk, soğuk sıcak ve normal iklimleriyle doludur. En büyük ülkesi Rusya'dır. Burası Avrupa. Asya ile birleşimi Avrasya olur. Burası Türkiye'nin yarısı Avrupa'daydı. Çok azı Avrupa'dadır. Bu en büyük ülkesi yine Rusya'dır. Çünkü şurası bu Ural Dağları var ya. Burası Ural Dağları. Dağları. Burası Avrupa'yı ayırtıyor. Kitabın adı da Çocuk Atlası. Eğlenceli Çocuk Atlası. Burayı inceleyin. Burası Afrika haritası.
Geçelim. Burada önemli yapılar falan filan var. Ayrıntılı için kitap alabilirsiniz. Her yerde var. Kitabı da biz yapmadık. Burası da Avrupa haritası. İnceledikten sonra geçelim. Şurası Balkanlar bölgesi, şurası İskandinavya. Balkan ülkeleri genellikle küçüktür. Geçelim. Şurası Transsibirya hattı. Bilgiler de şurada yazıyor kitapta. Daha çok burada da ve şurada bir çizgi var ya. Bu yüzden en bak dört milyardan fazla. Burası yarısını kapsıyor bu bölge. Bu bölge içinde olduğundan böyle en fazla oluyor. Ve Afrika'nın nüfusuyla aynı. Burada bilgiler yazıyor. Kitapta ayrıntılı olarak görebilirsiniz. Şu, şu kısımda yanlış olmuş. Bu kısımda hiç yer yok. Şöyle bir şey olacak hatta. Şurada aşağılara kadar inecek. İş yanlış olmuş. Evet, buraya bakmak istemiyorum siz. Çünkü burası korkunç bir yer. Korkunç göz. Göz. Bunu da siz de bakmayın çok. Diğer kıtalarda bu. E, bu da Antarktika. Ama bu çok önemli bir kıta değil. Bitti videomuz.